Selam dostlar, bir bölüme daha hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle bir bilgisayar programını anlatacağım, inceleyeceğim. Bu program çoğumuzun kullandığı bir program. Çoğumuz biliyoruz. Bilgisayarı kullandığımız günden bu yana yanımızda olan program ama bazı özelliklerini bilmiyoruz. Bu özellikleri sayesinde çoğu programdan kendisini kenara ayıran kült bir program. Arkadaşlar biliyorsunuz herhangi bir klasörü şu şekilde işte klasörler bulunan bir klasörü sıkıştırma işlemi yapıp tek dosya boyutuna dönüştürmemiz gerekebiliyor bazen. Bazen bunu depolama yapmak için kullanıyoruz. Bazen internete yüklemek için kullanıyoruz. Bazen de atması kolay olsun diye bu şekilde sıkıştırdığımız oluyor. Bunun için arkadaşlar efsanevi programımızı şu şekilde yeni bir tane pencere açalım. Programımızın ismi WinRAR arkadaşlar. WinRAR yazıyorsunuz. Kendi orijinal sitesinde kendi orijinal bir aylık deneme sürümünü indirebilirsiniz. Şuradan WinRAR indiri tıklıyorsunuz. Buradan da indirmeye devam edin tıklıyorsunuz. Bu şekilde ben de internette Download Manager olduğu için böyle geliyor. Siz de şuraya indirilenler kısmına gelecek. Buradan masaüstünü seçiyoruz. Kaydet diyoruz. İndirmeyi başlat dedik. WinRAR'ımız geldi arkadaşlar. Arkadaşlar programı kur dediğimiz zaman şu şekilde açılıyor. Buradan yükle, ileri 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 son diyerek yüklüyoruz. Yükledikten sonra şunu silelim. Bende var çünkü. Ben yüklemiştim. Yükledikten sonra şu şekilde RAR'da sıkıştırılmış dosyaların zaten kitaplar yeşil, mavi, kırmızı kitap olacak şekilde 3 renk kitap şeklinde gösteriyorsa bu zip ya da RAR arşividir. WinRAR otomatik olarak bunları tanır. Şimdi asıl konumuz olan bu videonun konusu ISO kalıplarına gelelim. Dosya türünü sağ tıkladığımız zaman özellikler dediğimizde bakın dosyanın türü ISO, yani ön yüklenebilir dosya olarak gözüküyor. Biz bunu arkadaşlar birlikte aç WinRAR dediğimiz zaman ben her zaman WinRAR'da açılsın diye WinRAR'ı seçtim. Onu da şöyle yapıyoruz. Bunu sağ tıklıyoruz. Özellikler diyoruz. Bu kısımdan ise neredeydi o?
Kuşun götü var.
Evet, bilgisayarım biraz sanırım sıkıntılı.
Evet, bunu sağ tıklayıp özellikler dediğimizde, dur babam video çekiyorum sonra gel.
Baba, ben senin kucağına gelmek istiyorum.
Şurada arkadaşlar birlikte aç seçeneğini değiştir diyerek buradan WinRAR'ı seçip WinRAR yapabilirsiniz.
Ben baba.
Arkadaşlar burada göstermek istediğim şey, WinRAR'da bunu açıp içine bu şekil göz atabiliyorsunuz. Güzel tarafı bu. Bu ISO kalıbını mesela WinRAR olmasaydı herhangi bir dosyayla açamazdınız. Bilgisayarda çift tıklasanız açılmazdı. İşte eskiden CD'ye yazmak için, DVD'ye yazmak için bu tarz dosyalar gerekirdi. CD yazma programı, işte ImageBurn vesaire o tarz yakma programları gerekirdi. Ben o zaman da bunu kullanıyordum. Şimdi sizlere tavsiye ederim. Bununla sağ tıklayıp daha fazla seçeneklerden klasöre çıkart dediğimiz takdirde doğrudan biraz önceki baktığımız gibi şekilde klasöre çıkartıyor arkadaşlar. Buradan da klasörün içeriği çıkmış şekilde görebiliyorsunuz. Eskiden hatırlayanlarınız vardır. Bazı oyunlar Daemon Tools diye bir uygulamayla yüklenirdi. Onlarda da bunu kullanabilirsiniz. WinRAR'ın kendi başına desteklediği o kadar çok dosya türü var ki bütün hepsine bunu kullanabilirsiniz. Sıkıştırma türü olan bütün her şeyi WinRAR'da açabilirsiniz. Mükemmel programdır. Şayet bunun lisansını satın almak istemezseniz deneme sürümünde açtığınız zaman bir kez uyarı verecektir. Tamamı tıkladığınız zaman uyarı kapanır. Deneme sürümünde sınırsız şekilde kullanabilirsiniz. O tarz uyarıları sevmiyorsanız bunların piyasada
Sayarım ben.
nasıl diyelim ona katılımsız kurulumları var. Onları da indirip kurabilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler diyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.